Arkadaşlar, şu anda içinde birçok alışveriş mağazasının bulunduğu bir kompleksin içindeyiz. Arkamda Ross var. Ross'ta kıyafetler ve Amerika'ya ilk geldiğinizde tabii yorgan almanız gerekiyor, yastık almanız gerekiyor. Burada kaliteli ürünleri bulabilirsiniz. Fiyatları ucuz, daha çok outlet tarzı. Hemen onun yanında Old Navy var. Bu da Gap'in alt mağazası. Yine ürünleri kaliteli ama fiyatları daha uygun. Genelde bu tür komplekslerin içinde Walmart veya Target gibi büyük meyve sebze alabileceğiniz alışveriş marketleri var. Ve diğer kılık kıyafet mağazaları bulunuyor. Şimdi isterseniz Ross'un içine girelim. Orada ben size en azından bir fiyat vermek için bir yorganlara bakabiliriz, yastıklara bakabiliriz. Ama unutmayın, her eyaletin vergi sistemi, vergi oranı farklı olduğu için gördüğünüz fiyat üzerine %10, %15 eklemeniz gerekiyor ortalama. Şu anda Ross'un içindeyiz. Burada ünlü markaların ürünlerini ucuz fiyata bulabiliyorsunuz. Mesela burada Tommy'nin iki tane yastığını 20 dolara alabilirsiniz. Veyahut Nautica'nın yastıkları 25 dolar. Tabii daha ucuza yastıklar da var. 6-7 dolara da yastıklar var. Şimdi mesela şurada iki tane yastık. Bu markayı bilmiyorum ama fiyatını arıyorum. Bunun fiyatı yok. Bu size bedava. Mesela burada 18 dolara. Daha ucuz yastıklar var. Yastıklar da var. Biz burada aldığımızda 7 dolara falan almıştık. 6-7 dolara. Mesela şuna bakalım. Nautica'nın teklisi 8 dolar. Böyle bir yastık alabilirsiniz. Tam arkamda şeyler var. Yorganlar var. Şimdi alacağınız yatağa göre king size en büyüklerinden bir tanesi. Tek biz eşimle birlikte queen kullanıyoruz. Mesela bunun fiyatına bakalım. 35 dolar. Polo'nun. İşte burada çarşaflar falan var. Burada her türlü şey bulabiliriz. Mesela Nautica'nın çarşafı. Neresi? Bakıyorum fiyatına. Başka bir tanesini alalım. Bunun fiyatını koymamışlar. Ya da ben göremiyorum. Mesela şu 19 dolar. Havlular var. Dediğim gibi burada ucuza ve kaliteli markaların ürünlerini bulabilirsiniz. Tabii kıyafetler de var. Kıyafetler arka tarafta. Walmart marketteyiz. Bu bizdeki Carrefour'lar gibi. Amerika'ya ilk geldiğinizde alışveriş burada yapabilirsiniz. Fiyatlar diğer marketlere göre daha ucuz. Bunun bir alternatifi Target. Target ürün kalitesi biraz daha iyi ama fiyatlar da tabii ona göre artıyor. Burada eğer mesela %100 Dana etinden kıymalar falan da var eğer domuz etinden çekiniyorsanız. Ondan sonra her türlü alternatif bulabilirsiniz. İşte sağ tarafta şarküteri kısmı var. Ya zaten hani bizdeki bu Carrefour gibi her türlü şeyi burada bulabiliyorsunuz. Mobilyadan tutun. Benim size tavsiyem ilk geldiğinizde ilk hafta burada bir alışveriş yapabilirsiniz. Ondan sonra siz karar verirsiniz hangi marketi kullanacağınızı ama ilk gelenler için ben Walmart tavsiye ederim. Sol tarafta işte süt ürünleri var. Envai çeşit. Yoğurttan tutun, süt, her türlü şey bulabilirsiniz. Fiyatları dediğim gibi daha uygun. Genelde international öğrenciler Walmart'tan alışveriş yapıyor. Akademisyenler ve orta direk Amerikalılar Sprouts'tan alışveriş yapıyor. O da diğer bir market ismi. Ya artık en zenginleri de Whole Foods diye diğer marketler var. Diğer market zinciri var. Oradan alışveriş yapıyor. Orada genelde böyle organik falan satıyorlar. Benim size tavsiyem ilk hafta Walmart'tan alışveriş yapabilirsiniz.